Evet dostlar, yeni bir kazı kazan kartlarımızla sizlerle beraberiz. Şimdi neler aldık? 3 tane altın gol aldık. Şöyle. Bir tane her yönde kazan aldık. Bir tane 30'a katlı aldık. Bir tane de süper altın aldık. Hemen şu gollerden başlamak istiyorum. Şöyle. Hemen şöyle. Bakalım attığımız gollere. 6, 7, 4, 3, 2. Şu 6'ya bir bakalım. 7, 7'ye bakalım. 4. Hadi 2. Ah be. Bunları kazımaya gerek yok ama yine de kazıyalım. Evet. Altın golümüzden 100 liramızı aldık. Bir diğerine hemen geçelim. 5, 2, 3, 6, 4, 3, 4. 8, 6, 8, 4, 5. Bundan bir şey çıkmadı. Hemen bunu kenara alalım. Sizler de videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın dostlar. <clears throat> Bir diğer altın golümüze geçiyoruz. Bundan da atamadık büyük ihtimalle. Bakalım yine. 7, 8, 6, 5, 4. Evet. Bundan da bir şey alamadık. Şunu da hemen kenara alalım. Süper altınımıza geçiyoruz. 1500. İlk sıramız boş. İkinci sıramıza bakalım. 500. 1500. Hadi bir 1500 çıksın. 300. 1500 arıyoruz dostlar. 500. Hadi bir 500 de diyelim. 20.000. İki tane 20.000. İki tane 500, iki tane 1.5. <clears throat> Bonusumuza bakalım. Elmas atmadı. Evet, bonuslarda da bir şey yok.
48 ay vade.
Hemen 30'a katlamıza bakalım.
92.
Şanslı sayılarımız 49, 41, 9,
Dedim ki 18 ay
27 ve 16.
Dedim 18 ay tamam dedi.
36 pardon.
18 ayda ayda 3600, 3600,
Bu açılmış. Bunu hemen bakalım. 14 yok.
67 bin lira. Ne kadar dedim
23 yok.
82 lira benim için ne kadar oluyor?
34 yok. 19 yok. 4
3 lira dolayı 48 ay sonra dedim
1 13 15.
yerine 48 ay vadeye.
Şunları da şöyle yapalım bari.
Kirayı kaldırmıyorum. Kirayı kaldırmıyor. Dedim niye kaldırmıyorsun?
Evet dostlar.
Dedim sen kirayı lira koysun. Kirayı kaldır, benim gözüm açılsın. Ama gidiyor gidiyor.
1, 2 sıra boş. 3. sıramıza geçelim. 45 yok. 12 yok. 29 yok. 21 yok.
Ya ben gidince var ya.
Bonusumuza bakalım hemen.
Ben
Evet. Bonus da boş.
hepsini aldım.
Bundan da bir şey çıkmadı. Ve geldik her yönde kazana. Hadi bundan bir şeyler çıksın da kurtaralım diyelim.
Kilo kaç para?
İlk sıramıza bakıyoruz. Hop. Tavşan. Hemen şuradan bakalım. Bir tavşan daha. Hadi bir çapraz tavşan gelir mi? Ah be. Bavul. Hadi bir üstten tavşan. Yonca. Yonca. Büyük ihtimal bundan çıkmadı herhalde. Uçak. Bavul. Yonca. Bavul. Evet. 3 yonca olsaymış. Oo, iyi olurmuş. Buradan 3 yonca ne olurmuş? 50. 10.000. Şuraya bir tane daha yonca koysanıza. Ne olacak yani? Siz de beğenip abone olmayı unutmayın.